Kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Like atmayı, bildirim zillerini açmayı,
açmayı
unutmayın.
yorum yazmayı unutmayın.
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 Herkese selam arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba, Eflin Ela Zeybek kanalımıza hoş geldiniz.
Zil çaldı.
<laughs> Zil çaldı, akşam olduğu için apartmandan birileri geldi.
Kuzenler gelmiştir muhtemelen.
Eflin'cim kanalın artık aktif.
Evet, kanalıma.
Evet. Ne çekeceğiz bugün arkadaşlara? Bugün ne çekeceğiz tatlım?
Bugün ne çekeceğiz? Çantamı hazırlayacağız beraber.
Evet, pazartesi günkü okula götüreceğimiz çantayı hazırlayacağız.
Hop.
Lavinia kaçtı bu arada.
Evet, değil mi?
Hadi hemen başlayalım mı o zaman?
Olur.
Hadi bakalım.
Şimdi benim çantam bu şekilde.
Bu, bu çantayı mı seçtin? Bu hafta bunu kullanacaksın o zaman.
Evet, bunu seçtim. Bu normalde altı kirlenmişti ama bunun hala burası kırık.
Ben yıkadım onu anneciğim. Şeyde, makinede yıkadım. He, onu dikecektik. Tamam, onu dikeceğim ben. Tamam.
Ama olmazsa bu şey, bunu kullanmayayım çünkü bu yırtılır okulda sırtımdayken.
Hayır, dikersem yırtılmaz. Bir getir bakayım.
Bugün mü yırt dikeceksin?
Bakayım. Tabii tabii dikerim ben bunu. Ya da şey mi, öteki pembeyi hazırla o zaman yine.
Olur.
Hadi pembe çantanı al. Arkadaşlar ben bunu, evet Eflin'in bu yırtılmıştı. Çocuk fark etti. Ben bunu yıkadım ama dikmeyi unutmuşum. Onu dikeceğim. O zaman Eflin hangi çantayı hazırlıyorsun? Geçen hafta kullandığı çantayı hazırlayacak.
Bunu.
Bakalım ders programımız ne?
Orada benim şey değiştirme sebebim şöyle ki benim şöyle bir şeyim var. Benim çantalarım ya kirleniyor ya da şey oluyor, böyle yırtılıyor.
<laughs> Evet.
O yüzden her hafta değiştirmek zorunda kalıyorum.
Neden? Çünkü kitapları inanılmaz ağır oluyor Eflin'in.
Evet.
Ee, çok fazla kitap götürüyorlar.
Şimdi benim şöyle bir kalem kutum vardı.
Hı hı.
Ben bunu koyuyorum şimdi. Bu şekilde.
Tamam. Kalem kutunun içi hazır herhalde, değil mi anneciğim?
Bir tane pembe bir şarpı var. Onu koyacağım.
Sharpie, onu kalem kutuna koymayacak mısın? Heh, tamam.
Koyacağım.
Kalem kutuna koyalım. Bu arada arkadaşlar sizler kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz? Ee, Eflin Ela Zeybek kanalının yanında Zeybek ailesi, Tuana Zeybek, Toca Life Pisi kanallarımıza takip ediyor musunuz? Ben çok merak ediyorum. Lütfen bunları da e, takip ediyorsanız yorumlara mutlaka yazın.
Burada
Eflin'cim orada para görüyorum. Masa biraz dağınık arkadaşlar, kusura bakmayın.
Money.
Ne kadar var orada? Kaç lira var?
yedi.
yedi lira. Onu da koyalım. Kalem kutuna mı koyacaksın?
Evet, koyuyorum.
Ön tarafına koyuyorsun. Tamam. Onu da koyalım hemen.
Meow, burnum kaşındı.
<laughs> Haydi bakalım.
Wee. Wee.
Evet, paramızı da koyduk.
Wee.
Şimdi ders programımıza göre... Aa, onu ne yapacaksın Eflin?
Zımba.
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 Zımbayla ne yapıyorsun? <laughs>
Teneffüslerde etkinlik yapıyorum.
Etkinlik yapıyorsun. Hadi bakalım. Onu da koyduk. Şimdi sırada ne var? Pazartesi günü bakalım ders programımız neymiş?
Bu var.
Hemen. O ne?
Bu.
<laughs> Lip balm. Lip balm da koysun.
Aa, benim papatyalı lip balm da vardı şurada.
Ha, yedek masken şuradaydı Eflin. Hangi lip balm'ı koyuyorsun? İki tane mi?
İki tane.
Birisi vanilyalı, birisi çilekli. Bu vanilyalı, bu çilekli.
Tamam. Tamam tatlım. E, yedek maske de şurada vardı bak.
Burayı...
Şunu hiç kullanmadın.
İyi misin?
Çantandan çıkarmıştım. Evet evet, o yedek masken senin. Kullanmadığın masken.
Tamam, sabah kullanacağım maskeyi de alayım ama siz buraya çok bakmayın.
<laughs> Neden?
Çok dağınık.
Arkadaşlar çok dağınık.
Dın dın dın.
Şöyle göstermiyorum ben.
Hayır, göster.
Yani göstereyim mi? <laughs> Göster.
Ben şurayı topladım.
Ya topladın oraları toplayamam.
Şuraları çok toplayamadım.
Şimdi şöyle bir durum var. Eflin'le Tuana aslında bu odaya artık sığamıyorlar. Çok fazla yayıntımız var.
Evet.
Çok fazla eşyaları var. O yüzden o yüzden ne yapacağız?
Çok fazla oyuncağım var.
Biz e, nasip olursa yazın odaları ayıracağız. Yani Eflin'le Tuana'nın odaları ayrı ayrı olacak.
Bez maskemi de alıyorum.
Tamam, ayrı ayrı odaları olacak ve e, tekrar dizayn edeceğiz odalarını ve daha rahat, daha refah olacaklar.
Sizce arkadaşlar, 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 arkadaşlar.
Anneciğim, hemen bir tane al kuzum, sonra hemen ders programına göre hızlı hızlı kitaplarımızı koyalım.
Koyar mısın anne? O elimde kaldı.
Evet, hadi bakalım.
Bu arada arkadaşlar Toca Life P C için bir duyuru yapayım.
Yap bakalım.
Benim e, yeni bir tabletim oldu biliyorsunuz ki. Ben o tablete e, Toca Boca yükledim ve hileli yükledim. E, e, bu kanalda şey yapabilirim. E, nasıl hile yaptığımı gösterebilirim isterseniz.
Aa evet, onu gösterebiliriz. Eflin Ela Zeybek.
Sonra Toca Boca oynarız burada da.
Aha, Eflin Ela Zeybek'te de yapabilirsin Eflin.
Toca Life P C. Mega World oynarız.
Aynen.
Çok istiyordunuz.
Bu arada abone olma... <laughs> Ay söyleyemedim. Abo <laughs> abone olmayan arkadaşlarımız varsa Eflin Ela Zeybek kanalımıza lütfen abone olsunlar arkadaşlar.
Olma, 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 olma.
Ve böyle videoların devamı gelsin diyorsanız, vlogların, rutinlerin, mutlaka videomuza like atın. Eflin sen acaba acele etmiyorsun yine.
Acele etmeyi sevmiyorum.
Arkadaşlar sıkılacak. Arkadaşlar sıkılıp videodan çıkmayın olur mu? Ortalama sanırım bir dört beş dakika çekim aldım şu anda. Ama Eflin hala daha kitaplarını çantasına koymadı.
Evet, koymak istemiyorum.
<laughs>
Bunu merak ediyorum.
Evet, bu arada Esma Nur da burada.
Zar çıktı.
Esma Nur Beril de burada arkadaşlar.
Eflin e, içinde en son karanfil var.
Beril'cim merhaba demedin arkadaşlara. <laughs> Teyzeciğim.
Merhaba.
Ay ne, ne vardı?
Düştü.
Ay Lavinia'ya bak.
Ha, ya Ya dur kızım.
Lavinia, Lavinia, Lavinia.
Dur kızım.
Heh.
Al Eflin.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Allah.
Efendim tatlım. Burada biri daha var arkadaşlar. Fatoş'umuz da burada.
Bizim Yavuşumuz da burada.
<laughs> Ekip tamam bizim.
Benim
Lavişimiz de burada. Ekip tamam
Kuzenlerimiz.
Abla ne vardı onun içinde?
burada.
Biz her akşam buradayız arkadaşlar.
Lavinia bu arada Beril'i çok seviyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ne vardı onun içinde? Zar. Bakayım. Bak.
Ama Eflin ablasında gözü. <laughs> Eflin'cim hadi hemen koyalım artık anneciğim.
Oo.
Evet. Onu da koyduğumuza göre şimdi tamam.
Evet. Koymadım, dur. Şu patiye bakın arkadaşlar.
Şimdi gelelim pazartesi günü ders programına. Ne varmış Eflin?
Merhaba. Hayat bilgisi, matematik, Türkçe.
Evet, hayat bilgisi, matematik, Türkçe.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba Fatoş'cuk.
Merhaba.
Merhaba Beril'cim.
Koku yapacağım şimdi ıı derken.
<laughs> Eflin.
Yardım edeyim mi abla?
Evet, şimdi Türkçemizi koyduk.
Sıkışmış. Yapış Lavinia'mızı Allah koydu.
Allah Lavinia'yı da çantamıza bindirdik.
Koydu.
Türkçe defterimizi koyuyoruz arkadaşlar.
Bunu istiyor mu?
Şimdi sırada matematik ve hayat bilgisi var.
Teyze, bir şey sorabilir miyim?
Kalemimizi attık. Tabii teyzeciğim.
Ee, odalara ayrılacak ya.
Evet.
Buranıza ne olacak? Benim odamda ranza olacak.
Teyzeciğim onların hepsi sürpriz olsun. Ay Eflin söyle. <laughs> Eflin söyledi ama sürpriz olsun, olur mu? Şimdi hayat bilgisiyle ee, neyi koyacağız annem?
Ne? O benim
Türkçe. Türkçeyi koyduk. Matematik.
var.
Kahverengi istiyor mu?
Matematik ve hayat bilgisi.
Hayır.
Evet, bunu koyuyoruz. Devlet kitabımızı koyuyoruz.
Matematik. Hayat bilgisi, bilgisi.
Hayat bilgisini koyuyoruz.
Hayır.
Heh.
Hayır.
Lavinia Hanım'ımızı koyuyoruz.
Neyi koyuyoruz?
A, B, C.
Abla su ister misin?
Ç, D, E, F.
Evet, hadi bakalım onu da koyalım tatlım.
Ama şöyle bir şey var ki, var ki.
Abla su.
Dur ablam.
Su ister misin?
Ya. Fen bilimleri defterim nerede acaba?
Hı, bilmiyorum nereye koydum.
Ha, bu arada siz kaçıncı sınıfa gidiyorsunuz?
Aynen, yorumlara yazabilirsiniz.
Evet.
Merak ediyoruz.
Ve şubeniz ne?
Evet.
<laughs> Şubenize A mı B mi C mi D mi?
E mi F?
E de var.
Bitti mi? Hazır mı çantan? E, defter?
Evet.
Hepsinin defterini koydun mu tatlım?
Aha.
Matematik kitabı koydun mu?
Koydum. Koydum.
Matematik, Türkçe, hayat.
Heh, fen bilimleri defterimde buldum.
Buldun mu? Ama fen dersi yok. Niye fen koyuyorsun?
Çünkü hayat
Hah, iç çift taraflı olduğu için. Tamam. Onu da koyduk.
benim öğretmen öğretmenimiz iki taraflı yaparsanız daha iyi olur dedi.
Mataranı unutma tatlım. Mataranı da koy istersen.
Makas da koyayım.
Ee, o makas değil ki.
Tamam.
Makas ki.
Hayır.
Hadi bakalım onu da koyalım.
Saçım böyle küt gibi bir şey. Ama tam böyle küt değil.
Teşekkürler.
Makasımızı da koyduk.
Arkadaşlar bu arada ben dördüncü sınıfım ve sabah e, çantama on tane kitap koyuyorum.
Bunu da koyalım. Su ister misin? İster misin?
Aynen Beril, senin de çok
Çok ağır
Su
teyzecim ya.
oluyor.
Çok ağır değil mi teyzem?
ister misin?
Aynen.
Hayır, istemiyorum.
Hadi bakalım şimdi onu da koyalım.
Eflin bir.
Eflin onları kalemle yine koysana annem. Bak yeşil kalemi falan da dışına koydun.
Ben yeşil kalem istemiyorum.
Eflin senin bir günde beş kitabın var.
Hikaye kitabını
Normalde beş kitap değil ama.
Ki bu?
hikaye kitabını sonra koyalım o zaman. Onu
Hmm, öğleden.
Bu?
gece okuyacak arkadaşlar yatmadan önce.
Bak karpuzlu.
Hazır mı o zaman çantan şu anda?
Hazır.
Hazır. O zaman hazırsa arkadaşlar Eflin Ela'nın çantası hazır.
Arkadaşlar bu arada ben etkinlik yapmayı çok sevdiğim için size etkinlik videosu da gelecek.
Oley, süper. Kanal bu arada aktif olacak. Mutlaka sıkı sıkı takip edin bizi arkadaşlar. O zaman Eflin, Beril'cim, Lavinia'yı da Eflin'e verelim ve hoşça kal diyelim mi arkadaşlara?
Bay bay. Tamam tamam. Yapma güzel. Hoş. Bay bay.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı,
Like atmayı, bildirim zillerini açmayı
Like atmayı, kanalımıza abone olmayı, like atmayı Yorum yazmayı unutmayın.
açmayı Unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın. <laughs> Bay bay.
<laughs>